Yardım edeyim mi size ben?
Uhu.
Şunu ayırayım mı? Bekle.
Hayırlısıyla benimki de açılır inşallah.
Ya açılacağını düşünüyorum ben.
İnşallah.
Anneciğim geri kay, geri kay.
Ben hiç umutlu değilim vallahi ama.
Bence açılacak.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Oyun hamuru.
Hı.
Evet, oyun hamuru yapıyorsunuz.
Tamam, geriye kay, geriye kay.
Avu.
Ben sana öğreteceğim şimdi Karan, tamam mı?
Aa,
Avu. Avu.
Bak şimdi. Yiğido al bakalım. Bir tane tavşan yap sen.
Uh-uh.
Ne yapacaksın? O ne?
Şey,
Ne annem, o ne?
Bekle de.
Efendim.
bardağı bırakıp getireyim mi?
Karan su istiyor musun şu anda?
Evet.
Evet Hülya, sana zahmet.
Tamam. Sizin getirdiği şekilde mi?
Evet.
Mama.
Mama değil, su. Ha, o da su istiyor. Oo, Hasan amca ne getir? Hasan amca ne getirmiş?
Aa, aa canlı yayın.
Evet.
Neyse kimse yoktu.
Adı.
Dur anneciğim.
Hı? Mama anneme. Beni.
Evet Karan, bu da senin. Tamam açacağım, bekleyin. Önce bunları oynayalım sonra, olur mu? Anlaştık mı?
Beni.
Evet senin.
Beni.
Hadi bak Karan, bak şimdi bunu getiriyoruz. Çekil anneciğim, dur, üstüne bastın. Bak şimdi ne çıkacak anneciğim. Mesela bu tavşan, tamam mı? Bunu buraya.
Ben okuyacağım.
Tamam ama bak beni dinle önce. Bak ne çıkacak şimdi içinden, tavşan olacak bak. Böyle. Hop. Bak şimdi tavşan nerede? Tavşan burada. Hanimiş minik tavşan.
Anne bir tane.
Bak gördün mü? Tavşan. Hadi bu kalsın burada. Dur, onun üstüne bastırma. Bak buna bastırabilirsin. Dur. Bak şimdi. Anne açıyor.
Ben.
Tamam. Şimdi hayır. Dur. Hangisinden yapalım?
Dolma.
Tavşan mı yine? Bence fil yapalım. Fil yapalım mı Yiğit Ali? Dur anneciğim. Kalbim dur. Anne. Dur bekle.
Ben çıkış yapacağım anne.
Şimdi. Hadi gelin. Evet. Bastırın üstüne. Onun değil anneciğim. Bunun üstüne bastır. Aferin, bastır. Hop. Şimdi al anneciğim suyunu iç. Evet, Yiğit Ali de mama istedi. Mama su değil mi?
Tamam, evet.
Tamam.
O su demiyor direkt, mama su zaten.
Hı.
Anne.
Getireceğim anneciğim hemen.
Tamam Yiğit o.
Tamam.
Tamam annem, getiriyorum.
Yeşil olan daha yumuşak.
Şey.